Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Box P V P oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bu videoya ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Başta dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bu videoya ilgili düşüncelerinizi ne yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, ben Erzen. Ee, YouTube'a yeni başladım. Box P V P videoları atacağım. Box P V P'ye devam edeceğim. Tabi ileride finalde olabilir bilmiyorum ama bugün sizlerle birlikte karşınızda Box P V P ile geldim arkadaşlar. Arkadaşlar Resta M C'deyiz. İleride sunucuları değiştirebilirsiniz. Sağ altta play resta m c nokta com adresinden siz de katılıp benimle oynayabilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmadan bir tanıtım yapıp Box P V P'ye oynamaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk katıldığınızda sizi lobiye geliyor. İlerlediğinizde Box P V P'ye gireceksiniz. Yakında yeni mini games'ler de gelecek. Buradan başlıyorsunuz arkadaşlar. Yardım için bilgi bilgi yazıp buradan böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. İlerlediğimizde bu altta kasılma bölgeleri var işte gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra burada pasif maden, yani güvenli maden. Burada ko-, e, P V P kapalı, kapalı oluyor arkadaşlar. Burada da böyle şeyler var. P V P kapalı oluyor. Burada oynayabilirsiniz. Kasılabilirsiniz yani yeni başlayanlar için. Burada eşya takas bölgemiz var arkadaşlar. Burada P V P eşyaları, savunma çubukları falan, alet takas. Buradan kazmalar, baltalar, makaslar falan var. Burada kılıçlarımız arkadaşlar. Güzel bir sunucu. Yani buradan en önemli şeyimiz para takasımız var arkadaşlar buradan. Burada zırh takaslarımız var. Bu şekilde burada charmlarımız. Burada bir şey yok. Yemek takasımız. Burada da bir şey yok gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca bir kasalara gidelim. Burada da kasalar var arkadaşlar.
Bu boş sanırım. Burada bir şey yok. Öylesine koymuşlar. Burada kazma kasası var arkadaşlar. Sağ tıkladığınızda açıyorsunuz. Sol tıkladığınızda içindekilere bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde burada para takasımız. Ee, bu neymiş? Risk kasasıymış arkadaşlar. Burada etkinlik kasası, oy kasası, kit kasası, resta kasası ve charm kasası bulunmaktadır. Bunlar boş. Evet arkadaşlar, tanıtımımızı yaptık. Burada en çok öldürme kill sıralaması var. Ee, burada ölme sıralaması var. Burada blok kırma sıralaması var. Burada en çok oynama sırası var. Evet, bura oyuna başla diyor ve atladı. Burada panda, mantar ineği, burada nedir falan görüyorum. Burada da bir tane arı görüyorum. İlk önce bir taş bir şeylere bakalım. Hmm, bu şekilde arkadaşlar beş para veriyor. İçinden herhalde fosil de çıkıyor ki böyle veriliyor arkadaşlar. Ben en hızlı kasılma olarak bir taştan başlıyorum arkadaşlar. Oyuna ilk girdiğinizde taştan başlarsanız bence daha hızlı kasılırsınız. Gördüğünüz gibi burada da taş bu kazmayla çok hızlı kasılıyor. Verimlilik yediymiş bu kazma. Güzel. Burada böyle kasılabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar box P V P oynarken ilk önce kazmanızı geliştireceksiniz. P V P falan bırakın. Şu gördüğümüz sayaçta koruma. O koruma bitene kadar kasılacaksınız. İşte ondan sonra P V P'niz açık oluyor. İnsan size saldırabiliyor. Ama şu anda saldıramıyor. Şuraya korumam var. Bir dakika. Ee, bak burada koruma yerinde. Burada gördüğünüz N L B info dediğimizde bu komuta iznim yokmuş arkadaşlar. Bakamıyorum. Yalnız o yeşil şey yeşil şey madenin yenilenme şeyiymiş. Bak mor bir tane onun arkasında gelip gidiyor arkadaşlar. O koruma süreniz. Herhalde bir, bir saat yirmi dakika elli saniye falan kalmış benim. Bir saat böyle iki saat sizi koruyor. O durumda kasıldığınız kadar kasılabilirsiniz yani. Güzel bir şey.
Bana yalnız hiç fosil falan gelmedi. O fosil ne için bilmiyorum. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız, hangi başka mini gamesleri atmamı istiyorsanız yazarsanız atarım arkadaşlar. Sizi kırmam. Hemen bayağı bir topladık. Benim canım ne ara gitmiş görmedim. Allah Allah, hemen bir yemek yedik ve buradan hemen paramızı alıyoruz. Güzel bir şekilde paramızı aldık hemen. Böyle. Paralarımız burada kalsın arkadaşlar. Bir şunlara bakalım hemen biz. Arı. Arı he, bunlar böyle yünle yapıyorlar bunları. Bizden bunu kıymamızı istiyorlar. Burada da arkadaşlar bu yirmi arı yuvası yapıp bunları alabilirsiniz. İleride biz alacağız. Pandayı da mushroom'dan sonra arkadaşlar herhalde arıyı alıyorsunuz. Arıyı aldıktan sonra arıyla beraber mushroom almanız lazım. Ondan sonra mushroom'la beraber pandayı alıp buradaki set almayı tamamlamanız lazım. Ondan sonra burada Nether var arkadaşlar. Koruma kapatıldı buraya girince. Burada hmm, burada P V P açık ve eşyalar düşüyor. O yüzden burası sıkıntı. Ve geldiğimizde de buraya atıyor. Gördüğümüz gibi. Şurada da bir şey var. Bura karamsar dünyasıymış. Burada açık ve eşyalar düşüyor. Bu dünyada yapılar açık ve bilet gerekiyormuş arkadaşlar. Buradan da en yüksek para birimiyle karamsar bileti alabilirsiniz. Burada Resta dünyası. Burada açık eşyalar düşüyor. Bu yapılar açık. Bu dünyaya bilet gerekiyor ve iki tane, iki tane para dörtle Resta biletini alabilirsiniz arkadaşlar. Biz şimdi bir şeye gidelim. Paramızla beraber kazma güçlendirelim. Bizde demir verimlilik yedi var. Verimlilik yedi ile hop, para ikiye lazımmış. O zaman biz buradan hop para takastan şöyle hop paramızı takasladık. on dört tane gerekiyormuş. Bu bizim için fazla. O zaman hemen bir kasılalım.
Aslında kazmamış, kazmamız güçlüymüş. Elmas kazabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi elmasla herhalde ne elmasla daha çok alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ondan sonra elmas kazma yaptıktan sonra obsidyen de kazabilirsiniz. Ama obsidyen kazmaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü aynı parayı veriyor. Yani ya boşa ona uğraşmaya gerek yok. Tabi isterseniz. Ben istemiyorum açıkçası. Aynı parayı veriyorsa niye onu kazayım ki? Bence gerek yok. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hemen buradan elması da kazıyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada oy da verebilirsiniz. Sağda gördüğünüz gibi oy partisi diyor ama oy komutu yok herhalde. Allah Allah. Banip mi? Bunu yapmak için yeterli yetkin yok diyor. Ben satmam mı? Ama oy şeyi yok. Oy nasıl atılıyor onu bilemiyorum arkadaşlar. Oy atıp da ödüller kazanabilirdiniz herhalde. De atılmıyor. Neyse biz kazalım. Bu arada gördüğünüz gibi kazdıkça da leveliniz geliyor arkadaşlar. Bu levellerle ne yapılıyor bilmiyorum. Leveliniz gelişiyor. Hap bu şekilde. Ana dünya Nether ve Rest'te neyin olduğunu görebilirsiniz. Karamsar ve Warden da diyor orada. Karamsar görmüştük de Warden. Warden nere bilemiyorum açıkçası. Şöyle şurayı da kazalım. Şöyle bunları bloğa çevirip ondan sonra para alıyorsunuz ve bir sürü param oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Çok kolay bir şekilde kasıldı. Bir de bir şeye bakmak istiyorum. Ayrı. Bunların özel bir kazması var mı? Yok. O yüzden benim korumam yok. Adam bize nasıl saldırdı? Koruma. Allah Allah. Korumamız açılmış.
Ben hasar alıyorum. Nasıl oluyor? Aa, biz Nether'a gittik ya. Orada korumanız açılmış demişti. Var mı ya da acaba? Yok. Sanırım ondan açıldı da. Geri, geride açılmıyoruz korumayı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Dondu. Buradan hemen hop böyle paraları alıyoruz. Gel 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 gel. Gelsin payacıklar. Hop. Şimdi, şimdi alete geliyoruz. Ve hop hop yükselttik. Alet kazmadan elmasa gelip on altıya hop bunu da yükselttik. Tamam, elmas yaptık. Sırada yirmi dört ile elmas kazma iki falan yapıp da ondan sonra para üç birimiyle nedir ay kazma dokuz alacağız işte en sonuna. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ben burada kapatıyorum. Güzel bir videoydu. Size, size sunucuyu tanıttım. Sunucunun I P'sini sağda da görüyorsunuz ama ben açıklamaya da falan yazarım arkadaşlar. Buraya katılıp benimle oynayabilirsiniz. Güzel bir videoydu. Size sunucuyu tanıttım. Biraz da geliştik. Nasıl kasılacağınızı falan da anlattım gördüğünüz gibi. Ve elmas kazma bir yaptık. Sonraki bölümlerde daha fazla gelişip setimi, kılıcımı falan da gelişti-, geliştireceğim arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya ilgili düşüncelerinizi de yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.